Gayrimenkulde yeni yatırım modası Kıbrıs'tayım. Dünyanın dört bir yanından akın akın yatırımcı ağırlayan Kıbrıs'ın neden bu kadar popüler olduğunu sizler için ekibimle birlikte yerinde inceledim. Coldwell Banker Prime ailesi olarak gözlemlediğimiz prestijli projelerden birindeyiz. Buyurun birlikte gezelim. Kıbrıs'ta çok fazla inşaat şirketi var. Bunlardan çoğu konut üretse de bazıları yaşam alanı üretiyor. Evergreen yaşam alanı üretmek konusundaki en tecrübeli firmalardan biri ve şu an Evergreen'in yapmış olduğu Afrodite Beachfront'tayız. Evergreen'in inşa ettiği en önemli şaheserlerden birindeyiz. on iki ay boyunca kira trafiğinin olduğu nadir projelerden birisi. Biliyorsunuz Kıbrıs sadece sekiz ay boyunca deniz turizminin aktif olduğu, deniz turizminden kaynaklı kiracı trafiğinin olduğu bir ülkeyken Afrodite Beachfront'ta Mart ayında olmamıza rağmen hala yaşayanların olduğunu, kira trafiğinin olduğunu, restoranların vesaire tamamının aktif olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bunu neden anlattım? Çünkü hemen yanına wellness projesi inşa ediliyor. Şu an en büyük yatırım fırsatı wellness'ta. Wellness'ın hemen arkasına dünyanın en önemli sağlık turizmi trafiğini yaratabilecek e, nitelikte Acıbadem hastaneleriyle, hastaneler grubuyla anlaşmalı bir hastane inşa ediliyor. Bu da yılın kalan dört ayında kira trafiği yaratabileceğinizi gösteriyor. Airbnb ve Booking nokta com üzerinden Kıbrıs'taki daireler günlük olarak kiraya veriliyor ya da haftalık olarak kiraya veriliyor. Yani on iki aylık bir kira kontratı mekanizması Türkiye'de olduğu gibi burada işlemiyor. Bundan dolayı projenin içerisinde çekici olan ne kadar çok artel varsa o kadar çok kiracı trafiği yakalayabiliyoruz. Bu da sizin daha erken bir sürede vermiş olduğunuz total parayı amorti etmenizi sağlıyor. Kıbrıs genelinde on iki yıllık bir kira amortisman süresi var. Ancak Wellness ve Afrodite Beachfront için özellikle hastane inşaatı bittikten sonra bizim beklentimiz sekiz yıl kadar kısa bir süre. Evergreen Kıbrıs'ın en büyük inşaat şirketlerinden bir tanesi. Dolayısıyla e, sadece arkamda görmüş olduğunuz projeler dışında sahil hattında oldukça fazla arazi kapatmış ve bundan kaynaklı belediyenin sahili ıslah etmesini beklemeden yine kendi imkanlarıyla sadece Evergreen sakinlerine özel müthiş bir sahil yolu imal etmiş. Aynı zamanda yakında tamamen kum plaj olarak kullanılabilecek plajlar da burada göreceğiz. Aslına bakarsanız Kıbrıs başlı başına bir önerme. Eğer doğru bir proje bulduysanız döviz ile yatırım yapıp döviz ile kira getirisi elde ediyorsunuz. Bunun yanı sıra Ee, yedi ay önce ben kendim bir konut satın almıştım mesela. bir artı bir bir konutu seksen bin pound'a almıştım. O zaman tıpkı Wellness gibi proje aşamasındaydı almış olduğum konut. seksen bin pound'a yedi ay önce aldığım konutun bugünkü değeri yüz yetmiş beş bin pound. Aynı zamanda yedi ay önce pound on sekiz liraydı, şu an yirmi üç lira. Hem döviz artışından hem de gayrimenkul değer artışından çifte bir kar elde ettim. Dünyanın birçok ülkesinde deniz turizmi var. Fakat Kıbrıs'ın farkı şu. Kıbrıs hem dünyanın en güzel plajlarını sunarken hem de dünyanın en iyi mutfağı olan Türk mutfağının en lezzetli olduğu alanlardan bir tanesi. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra Kıbrıs'ın özellikle Türkleştirilmesi serüveninde Anadolu'nun birçok ilinden göç aldı Kıbrıs. Bundan dolayı tam bir Anadolu mozaiği var. Ee, hem kültürel anlamda hem mutfak anlamında hem de insanların hala Anadolu kültürünün en çağdaş yaşayabildiği alanlardan biri haline geldi. Bu da hem yerli turistler için hem de yabancı turistler için çarpıcı bir tatil merkezi olmasını sağlıyor Kıbrıs'ın. Bundan dolayı benim gözlemlediğim şu an özellikle, e, kuzey ülkelerinden oldukça fazla kalıcı yaşamak üzere göç alan bir ülke haline geldi.